Merhaba, ben Ceyda Saltadal. Güçlü Bacaklar, Güçlü Kalçalar serisinin 3. dersine hoş geldin. Hazırsan matın başında buluşalım. Matının başındasın. Ayakların kalça mesafesinde olsun, birbirine paralel olsun. Nefes alırken kaldır kolları yukarıya doğru. Şöyle bir it kalçayı ileri. Tavana bak. Nefes ver, katlan kalçadan ikiye, Uttanasana baş dize. Biraz kalacağız burada. 2 günün yorgunluğu vardır diye düşünüyorum. Bacaklarda, kalçalarda birazcık şöyle bacakları okşa, biraz sıkabilirsin. Daha yoğun hisseden yerlere doğru nefesi gönderebilirsin. Ve başın yere doğru ağırlaşsın. Yarı yola doğru açıldın, nefes al. Eller yere, sol ayak geriye, sol dizi yere indir. İyice bastır kalçanın ağırlığını. Eller kalçaya gelebilir, daha iyi bastıracağını düşünüyorsan. Kaktüs kollara gelebilirsin. Derin nefes al, sakin nefes ver, burundan olsun nefes alış ve verişler. Eller yere, sağ ayak geriye, plank. Karın içeri, bakışlar ileride, sırtı kabarttın. Ve diz, göğüs kafesi, çene yere Ashtangasana. Ayaklarının üstü yerde. Göğüs kafesini aç, Bhujangasana, kobra. Ve ayak parmaklarını takıp kalçaları geriye gönder, aşağı bakan köpek. Şöyle bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Sanki merdiven çıkıyormuşsun gibi düşün. Ve sağ ayak sağ elinin içine. Sol ayak sol elinin içine. Katlan kalçadan ikiye Uttanasana. Nefes alırken kaldır kolları yukarıya doğru, it kalçayı ileri, nazikçe bükül belinden geriye. Nefes ver, katlan kalçadan ikiye Uttanasana. Yarı yola doğru açıldın, nefes aldın. Ve sağ ayak kocaman bir adım geriye, sağ dizin yerde. Yine daha iyi bastıracaksan eller kalçada olabilir. Ya da kaktüs kollar kullanabilirsin. Derin nefes al, sakin nefes ver burada. Eller yere, sol ayak geriye plank. Karın içeri. Topuklar geriye uzuyor, başın tepesinden ileriye uzuyorsun. Diz, göğüs kafesi, çene yere Ashtangasana. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini, kobra Bhujangasana. Pübis yerde olsun, dirsekler geriye bakıyor. Aşağı bakan köpek, kalçalar geriye ve yukarı. Yine bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Biraz bacak arkasını hisset, biraz kalçayı hisset.
Koltuk altlarını iyice üst bacaklara doğru yaklaştır. Ve sol ayak öne, sağ ayak öne. Uttanasana baş dize. Nefes alırken kaldır kolları yukarıya doğru, it kalçayı ileri, bükül belinden geriye. Ve nefes verirken Utkatasana sandalye. Kolları kulaklarının yanından yukarıya doğru uzatabilirsin. Ayaklarının arasında sanki bir blok var, bacaklarının arasında onu sıkıştırıyormuşsun gibi düşün. Ya da ayaklarını, bacaklarını tamamen birleştirebilirsin de. Kolların zorlanıyorsa eller göğüs kafesinde olabilir. Sağ ayak bileği geldi sol dizin üzerine. Eka Pada Utkatasana iyice sol dizi bük. Bükebildiğin kadar. Dirseklerini getirebiliyorsan alt bacağına getir. Biraz esnesin sağ kalça. Oraya kocaman bir nefes. Sağ ayak yere. Sol ayak bileği geldi. Sağ dizin üzerine. Eka Pada Utkatasana dirseklerini getirebiliyorsan getirdin. Alt bacağına. Yine derin nefes. Ve sol ayak yere. Utkatasana kolları gönder. Kulakların yanından daha da geriye gitmeye çalışsın gidebildiği yere kadar. Ve katlan kalçadan ikiye, Uttanasana baş dize. Elleri yere yerleştir. İki büyük adım plank. Ayakları birleştir arkada. Ve topukları sola doğru devir. Sağ kol yukarı, side plank. Eğer çok zorlanıyorsan sağ ayağını öne atacaksın. Yoksa buradayız. Şimdi minikçe kalçayı yere yaklaştırdık. Uzaklaştırıyoruz. Sol kalça yere. Yaklaşabildiği kadar yaklaşsa yeter. Sol kalça yere doğru yaklaştı. Hop yukarı. Sol kalça yere. Hop yukarı. Sol kalça yere. Yukarı. Sağ el yere. Plank. Topukları sağa düşürdün. Sol kol yukarı. Ve şimdi sağ kalçayı yere doğru yaklaştırıyoruz. Kaldırıyoruz. Sağ kalça yere. Kaldır. Sağ kalça yere. Kaldır. Sağ kalça yere. Kaldır. Sağ kalça yere. Kaldır. Sol el yere. Diz, göğüs kafesi, çene yere, Ashtangasana. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini, kobra. Ve aşağı bakan köpek. Kalçalar geriye ve yukarı. Bir nefes al. Sakince ver nefesi.
Ellerin arasına doğru bak. Dizleri yere getir. Bacakları ileriye doğru uzat. Bunun için bir blok kullanabilirsin. Eğer bloğun yoksa da istediğin gibi bir kitap, bir şey, yastık bile olabilir. Şimdi göreceksin zaten ne yapacağımızı. Eğer omurgan seni çok geriye çekiyorsa kalçanın altına bir yükselti al. Eller mümkünse yerde değil, havada. Önce sağ bacağımızı bloğun üzerinden geçir. Hop diğer tarafa. Bunun için geriye gitmiyorum. Geçirdim. Hop bir o tarafa, bir o tarafa. Şimdi bu çok basitse biraz daha kaldırıyoruz. Aynen. Bir o tarafa, bir o tarafa. Baktım bu da çok basit geldi. Daha da kaldırabilirsin. Baktım bu da çok basit geldi. <laughs> 5'i tamamlayalım. Evet. 5. O zaman 2 blok üst üste yapabilirsin. Hop. Daha da zorlayacaktır. Evet, çok fazla geriye gitmeden. Yes, diğer taraf. Yine önce birinci seviyeyle başlıyoruz. Sen hep o küçük seviyende, o birinci seviyede kalabilirsin. Ama her 5'te yükselteceğim. Ve son bir tane. Hop. Evet, süper. Hop. İkinci seviyeye getirdim. Arada şöyle kramp girebilir. Çok normal. Quadriceps'in rectus femoris parçasına giriyor genelde. Öyle bir rahatlatsan yeterli olacaktır. Bacağı, ayağı aktif kullan mutlaka. Çok zorlanıyorsan tabii ki şöyle ellerden destek alabilirsin ama o zaman çok hafifliyor. O yüzden mümkünse eller yine göğüs kafesinde kalsın. Her seviyede 5 tane yaptık bu arada. Hop. Az geliyorsa videoyu durdurup daha fazla da yapabilirsin, hatırla. Ve istediğin seviyede devam edebilirsin. Hop. Evet, son bir tane. Tamam, harika. Şimdi 2 tane kitaba ya da 2 bloğa ihtiyacımız olacak. İkisini aynı anda şöyle bacakların İçlerine doğru yerleştireceğiz. Yerini ayarlamak için bir bakıyorum. Evet. Burada biraz geriye gitmek olası, yapacak bir şey yok. Çünkü ikisini aynı anda kaldırıyoruz. Ve bacağımızı başlatan aslında iliopsoas, psoas kasını çalıştırıyoruz oldukça. Tabii ki bütün bacakta aktifleşiyor. Ayakları ya point ya da flex kullanmanı tavsiye ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Hop, içeri, dışarı. İçeri, dışarı. İçeri, dışarı. Karın gücü de istiyor biliyorum. İçeri, dışarı, bacakları düz kullan. İçeri, dışarı, içeri, dışarı, içeri, dışarı. Son, içeri, dışarı ve durduk. Süper. Eğer az geldiyse dediğim gibi sen yaptığında daha yüksek haliyle yapabilirsin blokların ya da daha yüksek bir şey koyabilirsin. Yine içeri, dışarı şeklinde yapabilirsin. Yükselttikçe zaten olay zorlaşıyor. Evet, aşağı bakan köpekte buluşalım. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Şöyle bacakları rahatlat. Omuzları bileklerinin üzerine getir. Plank. Sağ diz sağ dirseğe. İt geriye. Tek bacak plank. Ama bacakla sanki bir plakayı itiyorsun. Diz dirseğe. Tek bacak plank. Diz dirseğe, omuzlar oynamıyor. Tek bacak plank. Diz dirseğe. Tek bacak plank. Diz dirseğe. Tek bacak plank. Tek bacak aşağı bakan köpek. Bacağı yana doğru aç. Sadece burada duruyoruz. Yukarıya doğru kaldır. Sağ ayağın düşmesine izin verme. Bir nefes daha, eller yeri itsin iyicene. Ve tekrar. Tek bacak aşağı bakan köpek. Sağ dizi bük. Ayağını point yap ve başına doğru sanki götürmek istiyorsun. Biraz rahatlasın hem orada. Derin nefes al ver. Ve tekrar bacağı yana doğru getir. İyice kaldır kaldırabildiğin kadar ve sağ ayağını sağ eline doğru yaklaştır. Yani sanki yandan sağ omzuna doğru yaklaşacakmış gibi. Ve sağ ayak yere. Bravo. Yine bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Ben o sırada döndüm. Diğer tarafa daha rahat olsun. Benim çünkü diğer tarafta duvar var. <laughs> Omuzları bileklerin üzerine getir. Sol diz sol dirseğe. Git geriye tek bacak plank. Sol diz sol dirseğe. Tek bacak plank. Sol diz sol dirseğe. Tek bacak plank. İt, it iyice. Sol diz sol dirseğe. Tek bacak plank. Sol diz sol dirseğe. Tek bacak plank. Tek bacak aşağı bakan köpek. İyice kaldır bacağını, sol bacağı. Ve sol bacağı yana doğru aç. Eller yeri itiyor. Sol ayak aktif. Flex kullan mümkünse, kaldırmabildiğin kadar kaldırmaya çalış.
Ve sol bacak geriye. Sol dizi büktün. Sanki ayağının parmak ucuyla başına doğru değmek istiyormuşsun gibi. Biraz dinlensin orada. Ve yeniden sol bacağı sola doğru aç. Kaldırabildiğin kadar kaldır sol ayağı. Sol bacak havaya. Biraz daha tavana doğru yaklaştır, yaklaştır. Çok geride kalmasın, yanda tutuyoruz. Ve sol ayak yere. Bir dizleri yere getir. Hem el bilekleri dinlensin. Bütün güç el bileklerine gitmiş olabilir. Alnını yere yerleştir. Kalçan biraz dinlensin çocukta. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir tane daha kocaman bir nefes. Sakince ver. Bacakları ileriye doğru uzat. Bot pozuna gideceğiz. Biraz bacaklar odaklı gideceğiz. Eğer karnının gücü yetmiyorsa hafifçe kendini geriye vereceksin. Eller yerde önce. Kaldırdık bacakları. Yarım bottayız. Baktın burada rahatsın. Bacakları düzeltiyorsun. Açıldık. Balıkçı botuna, belin yerde. Tekrar katlan. Burada bacakları iyice sık. Açıl, kapan. Açıl, sanki bacaklarla böyle bir plakayı itiyormuşsun gibi düşün. İt, çek, it, çek, it, çek. Evet, tabii ki karın çalışıyor. İt, çek ama bacaklar da yoğun bir şekilde it, çek çalışıyor olmalı. İt, çek. Son 5 dayan. Çek, it, çek. 4, 3, 2, son bir tane. Evet, çek. Ayakları yere getir. Bir dinlen. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bravo, süper. Şimdi yine bot pozu gibi yapacağız ama bu sefer dirsekler yerde. Dizleri çek kendine doğru. Bacakları yukarıya doğru kaldır. Ne kadar düzelebiliyorsa düzelsin. Sağ bacak yere, hop, sol yere. Sağ, sol. Bacaklar dümdüz ve aktif. Sağ, sol. Sağ bırakmıyorsun. Sol. Sağ, sol. Boynun rahat. Sağ, sol, sağ, sol. Hızlanıyoruz. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Kontrol. Sağ, dizler bükülmesin. Sağ, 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 sol, sağ, sol. Yavaşla tekrar minik minik. Sağ, sol, sağ, sol ve çek dizleri. Kaldır kendini. Bağdaşa gel. İstediğin bir bacağın önde olsun. Şöyle bir iyice aç göğüs kafesini, oturma kemiklerini geride yere gönder. İttir iyice ve dirsekleri yere getirmeye çalış. Derin nefes al. Sakin nefes ver. İstiyorsan alnını da yere getirebilirsin. Ama iyice kalçanın esnediğinden, özellikle öndeki bacağın kalçasının esnediğinden emin ol. O yüzden şimdi değiştiriyoruz. <laughs> Diğer bacağı öne al. Ve yine oturma kemiklerini geride yere gönder. İttir yani yere doğru. Ve göğüs kafesinle de ileriye doğru. Derin nefes. İleriye uzadıkça oturma kemiklerini de arkada yere ittir. Çift taraflı uzama olsun. Ve doğrul. Bacakları ileriye doğru uzat. Sağ ayak tabanın yerde. Sağ dizi sağa doğru düşür. Canu Şirşasana sol ayak parmaklarını çek. İyice göğüs kafesini sola doğru döndür. Ve sağ elinle sol ayağının dışından, bacağından bir yerinden yakala. Sağ oturma kemiğini yere bastırırken göğüs kafesini sola doğru çevirip sol bacağına doğru katlanmaya çalış. Sağ omzunu da yere bastır. Derin nefes. Sakin nefes ver. Ve doğruldun. Sağ ayağı şöyle sol kalçaya doğru al. İki diz üst üste Ardha Gomukha Paschimottanasana. Nefes alırken <laughs> kaldır kolları yukarı. Biraz uzun ve güzel bir adı var. Nefes verirken katlan sol bacağına doğru. Biraz daha sağ kalçayı hissetmeye çalış burada. Derin nefes al ver. Başını bırakabilirsin dilediğin gibi. Başının, gövdenin ağırlığını kullan. Ve sağ ayak tabanın yerde. Sol kolu kaldırdın. Hop. Sağa doğru bir twist. Omurgan dik olsun. Sol ayak aktif olsun. İyice sağ omzundan geriye doğru bakmaya çalış. Geldin ortaya, diğer taraf. Sağ bacak uzun. Önce Canu Şirşasana. Sol ayak tabanı yerde. Sol dizi sola doğru düşürdün. Sağ ayak parmaklarını çek kendine ve göğüs kafesini sağa doğru çevir. Önce çevirebildiğin kadar. Sonra sol elinle sağ ayağının herhangi bir yerinden yakala. Sağ elim de yerde itiyor yeri. Ve göğüs kafesini sağ bacağa doğru yaklaştırıyorum.
Sol omzunu yere doğru bastır. Derin nefes al ver. Ve doğruldun. Sol ayağı sağ kalçaya doğru aldın. İki diz üst üste gelmeye çalışıyor. Ayağının dış kenarı yerde, ayak tabanın değil. Nefes al, kaldır kolları yukarı. Nefes verirken sağ bacağa doğru katlan. Hem sol kalçada hissediyor olman lazım hem de sağ bacakta tabii ki. Yine başının ağırlığını dilediğin gibi bırakabilirsin. Sol ayak tabanı yerde. Nefes al, sağ kolu kaldır. Sağ dirseği tak sol dizin dışına. Sol el arkada. Omurganın dikliğine destek. Bakışlar sol omuzdan geride olmaya çalışsın. Derin nefes al ver. Ve son bir kalçayı esnetelim. Kapotasana güvercin. Fakat biraz derin bir güvercin yapacağız. Sol elinle sağ ayağını tut. Sağ dizi geriye doğru çek. Ve aç göğüs kafesini. Açabildiğin kadar sol dizin yerde. Sağ kalçayı geriye ve yere doğru ittirmeye devam et. Gidecek bir yerin varsa biraz daha. Ağırlığın sağda kalmasın ki sağ kalça iyice esnesin. Ve diğer taraf. Sol alt bacağı getir öne. Sol ayak olduğu yerde kalıyor. Sol dizi geriye alıyoruz. Alabildiğimiz kadar. Sağ diz yerde. Sağ ayak çok fazla sağa doğru açılmasın, ona dikkat. Açabildiğin kadar göğüs kafesini aç. Sol kalçayı geriye ve yere itiyoruz. Sağ kasığı da öne, yere doğru, sanki sol topuğa doğru çekiyoruz. O zaman iyice yoğunlaşacak, göreceksin. Harika. Ve otur bakalım Namaskarasana. Şöyle dirsekler dizleri iyice itsin, kasıklar esnesin, biraz kalça esnesin. Ayaklarının dış kenarlarına basmaya çalış. Kocaman bir nefes. Bravo. Ve gel bakalım rahat bir bağdaşa. Eller göğüs kafesinde, Anjali Mudra. Kocaman bir nefes al. Nefes verirken alnını düşür parmaklarına doğru. Namaste. Yarın görüşürüz.